Tantra biyoritim. Evet, bu aşamada bu modülde tantra ve biyoritimle tanışacaksınız. Bu modülde hem Kala chakra zaman bilimi, hem muhurtalar yani zaman biliminin gizemi, hem ay hilallarının gizemi yani nakşatra olarak geçiyor Sanskrit dilinde ve ona göre bizim içsel halimiz ve dışarıdaki davranışımızı inceleyeceğiz. Bu Kala chakra olarak da tanıyor. Tantra'da buna Kala chakra da deyiliyor. Yani zaman çarkı ya zaman bilimi. Bu modülde bunları öğreneceğiz ve bu bilimlere göre nasıl kararları verebiliriz? Onları inceleyeceğiz.